E peki kol böreği nasıl yapıyorsunuz?
Efendim kol böreği de e, yine aynı şekilde birinci öncelik undur. E, bunu yoğurduktan sonra tabii bunun içine hamuruna e, süt ve yumurta kırarak tamamen e, hamur yoğruluyor. E, belli bir e, kıvama getiriliyor. E, ondan sonra dinlendiriliyor. On, efendim ortalama dinleme süresi dört saattir.
Ne kadar dinleniyor?
dört saatten önce yapamazsınız.
Sonra açıyorsunuz.
Sonra ondan sonra açılıyor. İçine e, istediğiniz çeşitte de kıymalısı, peynirlisi, ıspanaklı veya patateslisi ya da mantarlısı çeşitleri e, yapıyoruz.
Bu kıymalı için içinde fıstık mıstık vardı bir zamanlar. O var mı?
Efendim eski böreğin de fıstık vardı.
Evet.
E, fıstık kırıntıları ve dut, e, kuş üzümü vardı.
Kuş üzümü vardı.
Evet.
Evet.
Zamanla bunu müşteri çok tercih etmedi.
O Üsküdar böreği denen o değil mi?
Evet.
Kol böreği denen.
Üsküdar böreği, Karaköy böreği.
Evet.
Eski orijinalinde bu vardı, doğru.
Karaköy böreği. Bunlar vardı, evet.
E, eskiler bunu halen sorarlar. Fakat bunu biz başladığımızda müşterinin çok talep etmediğini gördük. Biz de buna ısrar etmeyelim dedik.
Yani börekte e,
Çünkü böyle orijinal tadını bozuyor, böyle bir tatlılık veriyor. Börek tadını alamazsınız.
orijinal tadı o.
Aslında eski orijinal tadı evet.
<laughs> Orijinal tadı o.
Evet.